Sevgi, sevgi. Sevgimiz, sevgimiz. Bakın aşkımız. Yapar aşkım, yapar.
Sevgili seyirciler, abim ve ablam en düşük iddiayla kuma yattılar ve oynamıyorlar. Oynamadan oturdukları yerden iki yüz puan kazanabilirler. Şayet yapamazsınız.
Yapacağız, yapacağız.
Gençler buyurun.
Ters.
İddianız on üç, süreniz yüz yirmi saniye.
Kaçtı onların?
Hep beraber beş.
İki, bir.
Devam et. Elimi bırak. Devam et.
Çok yavaş.
Yavaş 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 devam et, devam et, devam et. Elimi sakın bırakma, sakın bırakma.
İnşallah yapamazsınız.
Sakın içine geçmesi gerekiyor.
Hadi yavrum.
Yapma, yapma sakın.
Kuma yatanlar kazanacak bunu. Dolandı iyicene.
Emire ipe dolandı. Bakalım iddialarını gerçekleştirebilecekler mi?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Devam et, devam et, devam et. Süper, süper. Süper, at onları, at onları içeriye.
Şu ikisi, evet.
At onları.
Devam et. Hadi geçir.
Ay anasını. Çabuk. Süper, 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 süper demire.
Dava.
Düşme, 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 düşme. Çok güzel. Devam et, devam et, devam et, devam et. Aslan, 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 aslan. Aslan. Girmedi, girmedi, girmedi. Sarıyı geri at.
Tamam, tamam.
Gümüşü geri at. İkisini birden. Süper.
Hadi. Hadi.
Çabuk, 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 çabuk.
On.
Çabuk.
Yapamayacaklar, yapamayacaklar.
Geçmeyecek.
Çabuk, çabuk, çabuk. At.
Yapamadılar, yapamadılar.
Girdi mi?
Hayır.
Yapamadılar.
On beş de yapamazlar sana söyleyeyim.
Yapamadı.
Şimdi yaptığınız biçimde ip dolandı. Dolandıkça mesafe kısaldı.
Daraldı.
on üç yok orada ya.
Şimdi bu girmemiş. İçeridekiler bunlar.
on üç yok.
İddia
Yalan olduk.
Hayır hayır yok orada.
on üç. Emire ve Samet'in yaptığı.
on üç. Ben on üç değildir dedim ya.
Yoktur diye düşünüyorduk.
İşte hula hop oynatıp mutluluk veren yarışma Yaparsın Aşkımda makam aracına Emire ve Samet geçiyor.
Gel abi.
Gel kuzum gel. Gel teslim edeyim sana gel.
Abi çok memnun oldum.
Gel anam, tebrik ediyorum seni gel.
Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.
Esra ve Tuncay'ın iddiası on dört. Bakalım kaç yapacaklar hep beraber. Beş.
Top Tuncay.
Dur ya, sakin ol, bir şey yok. Onlar yapamayacak ya.
Bas bas hadi.
Bak elleri kaymaya başlayacak.
Lütfen, lütfen.
Eldiven elinden çıkabilir, her şey olabilir.
Ters çevirme, dolanıyorsun bak.
Tuncay bir de. Daha da zorlanacak dur. Tuncay. Tuncay göremiyorum.
Bak kilitlendiler.
Altı. Altı.
Şu da geçmedi.
Hangisi?
Hepsini geçir, hepsini geçir.
Hadi yapamayın ya, yapamayın ya.
Hadi. Ya şunu niye yukarıdan atıyorsun? Anlamıyorum ya.
Ya yapamasınlar ne olur.
Aa olmadı olmadı ya, biraz oyalan oyalan oyalan.
Bas. Hadi.
on.
Atamazlar ya, atamazlar. Atamaz. Atamaz, atamaz.
Kaç, kaç, kaç?
Kaç?
Bilmiyorum. Hayır ya, yapamamış olun ne
Sen de eşinin
Bizimkinden fazla var.
olur ya.
eldivenini çözebilirsin.
Yapamamış olun ya.
Siz de aynı tuzağa düştünüz ve karıştırdınız.
on üçte kaldı.
Şuraya bak benim. Ben bu oyunu saymaya geçtiğimde... Evet.
Allah'ım yardım et ne olur.
İddia on dört. Esra ve Tuncay'ın yaptığı
Yapmışız. Gel gel.
Vallahi çok oldu. Kolum ağrım tutmuyor.
Bir sayıyla.
Ay.
Bir sayıyla.
Bırak artık şunu.
son saniyede on dört.
İki tane orada kaldı ama olmadı onlar.
Onları eve götüreceğim ben artık.
Tamam.
Bir tanesi bizim olsun.
Sizin olsun. Hangi renk istersiniz?
Sarı.
Evet.
Sarı. Tamam. İşte beş liralarını al. Al. Sizi bu hula hopla makam aracına gönderiyor.
Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.
Sevgili seyirciler, geldik en büyük iddiaya. iki yüz puan hemen şimdi sahibini buluyor. Şayet Öznur ve Onur yüz yirmi saniye içerisinde on beş hula hopu, hula hopu Şu hareketlerle diğer tarafa taşırsa iki yüz puanı alıyorlar. Aksi takdirde iki yüz puan makam aracına gidiyor. Hep beraber.
Onur, ben sana doğru geleceğim. Tamam mı?
Alttan tutup üstten koy.
Tamam. Ben sana, sen bana. Tamam mı?
Beş.
Git.
Üstten.
Git.
Tempo! Daha hızlı olmalısınız.
Hadi.
Git.
Hadi aşkım.
Git. Bekleme. Hadi zaman ya.
Yapacaklar.
Zaman geçmiyor ya. Git.
Bak yanlış attın.
Bir şey olmaz, git.
Hızlı ol, yere düşürmeden at. Yere düşürmeden at. İpi kaldırıp at. İpi kaldırıp at. İpi kaldırıp at. Hadi.
Ah. Hadi zaman. Bir dakika hadi. Bekleme, git.
Al.
Geçir. Geçir.
Rekor yaptılar bak çünkü.
Gir.
On.
Çıkar.
Ya tam ya bir eksik.
Tamam olması lazım. Ben gene iyi başladım ya.
Çok zaman kaybettik ha.
Yapacak bir şey yok aşkım, ne yapayım?
Yere düşüp düşmesini bekliyorsun.
E ne yapacaktım?
Direkt havada yakalayıp hemen elini atman lazım.
Baştan söyleyecektim.
Benim mi söylemem gerekiyordu?
Eğer on beş ise iki yüz puan.
Aşkım kulakla.
Hala hak ettiler.
Ters çevirme dedim ben sana.
on sekiz aşkım.
Ters çeviriyorsun.
Ben çok iyiydi.
Evet biliyorum.
Panik yaparsak kaybederiz dedim ben sana. Panik yaptım.
Rekor! Bu rekor size hem yarışmanın liderliğini hem de iki yüz puanı getiriyor. Makam aracı sizin.
Teşekkür ederiz. Tebrik ederim.
Bacağım çıktı.
Çok iyiydin.
Sevgili seyirciler, ikinci oyunda geride bıraktık. Geldik üçüncü oyuna yaparsın aşkım. üç yüz puanlık üçüncü oyunla devam ediyor.
Hadi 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 yaparsın aşkım.
Altı tane çorabı oraya asacak.
Aşkım bence yaparsın. Yaparsın aşkım hadi. Devam et.
Yaparsın aşkım, yaparsın.
Hadi aşkım.
Sakın, sakın ağlama. Lütfen ağlama, lütfen.